Ya olamaz ya.
Şaka yapıyorsun ya. Bu ne?
Burası anamı bugünü.
Bu kamp alanını Ayhan abi seçti ve Ayhan abinin ilk gelişi. Yaşasın.
Zeytinli Rock Festivali gibi bu, biliyor musun şu an?
Hakikaten ya şu an
Rock'n'Coke burada yapılıyormuş. iki bin dokuza gittim şu an Ayhan.
direkt böyle basınç etkisi yapar gibime geldi şu an.
Hadi vlog açalım. Ayhan abi sen de kapatmıştık en son kamp vlogunu.
Merhaba arkadaşlar, vlogumuza hoş geldiniz.
Neredeyiz?
Poyrazlar Gölü'ndeyiz. Biraz daha kalabalık bir ekiple geldik. Bu sefer üç arabayız. Güzel arkadaşlar var, birazdan görürsünüz zaten.
Ve tahmin edin ne var? En düşük aboneliği yine benim.
Kaç aboneydim Furkan?
iki bin yüz yetmiş dokuz mu?
Değil, geçenki videoya nazaran da biraz artmışsın ama.
iki bin yetmiş dokuz mu ne? Sen kimsin abi?
Ben kimim? Ben Tarık Çayır. Çay Kahve İnsan adında bir YouTube kanalım var benim. Aslında birkaç tane daha YouTube kanalım var ama en bilinen Çay Kahve İnsan. Burada insanların hayatlarına değer katan içerikler üretiyorum.
Alo.
Ee, Ayhancığım nereye gidiyorsun?
Devam edelim.
Abi bakıyoruz işte. Gözünüze bir yer kestirirseniz söyleyin. Her yere çadır kurabiliyormuşuz. Ee, bak solda bir örneğimiz var mesela. Çok güzel tentesini sermiş falan.
Zannedersem evet orası. Hem mangal alanımız var hem de güzel oturaklarımız var. Bence burada gayet eğleneceğiz.
Burası yol bak. Şuradan ara arabaları da arabaları buradan sokabiliriz.
Burası yol, evet. Burası orman yolu.
Abi en son videomu sekiz yüz kişi izleyecek dedi. bin yedi yüz kişi izlemiş.
Abi işte her zaman ikiye katlaya katlaya gidecek işte.
İşte bu, bunu kaç kişi izleyecek?
üç bin altı yüz diyelim.
Senin en son on bin beş yüz abonen vardı. Kaç abonen oldu?
on bin değil ya.
Ya pardon, o yüz bin beş yüz abonen vardı. Kaç oldu?
Adam sıfır attı ya.
yüz bin yedi yüz falan herhalde ya. Çok.
yüz bir bini gördüm ben geçen ya.
Furkan'dan beklentim yüksekti ama olmadı Furkan.
Nasıl yani?
Daha çok yani senin videona çıkınca ünlü olacağımı düşünüyordum.
Abi yani zaten bin yedi yüz kişi izledi. Sana kaç kişi gönderebilirim ki?
Güzel oldu. Abi Furkan'la kamp çok iyi. Aranızda varsa Furkan'ı tanıyan kampa götürmeye ikna etmeye çalışın. Yani çok eğlenceli bir arkadaş. Ortamın kalitesini arttırıyor.
Eyvallah.
Başka ne diyecektim?
<laughs> Şurada da bir ekip var. Evet abi. Seni tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Mert. Mert Kılıç. Mert Arduino and Do It Yourself kanalının kurucusuyum.
Evet.
Ee, yüz kırk iki bin şu an.
Senin kaç abonen var abi? yüz kırk iki bin mi?
Evet.
Senin de benden çok abi.
Olsun ya.
Her videoda aynı goy goy yapıyorum. Benim ne zaman abonem artacak?
Artar artar zamanla.
Buraya gidelim. Orada istediğiniz yere kurulur.
Abi sen, sen, sen de YouTuber'sın.
Ya ben kaç para verdin sen?
Aboneyim.
Nasıl?
<laughs> Genel abone. Herkese aboneyim ben.
O tüketici, YouTube tüketici.
Kaç para verdin?
Bir şey, benden düşük aboneli birisini buldum. Şu an çok mutluyum. Abi
Çadır
Sen, o bende
sen,
kaç para verdin?
otuz bir bin.
Neye?
seni, ta- seni tanıyoruz artık. Benim takipçilerim seni tanıyor abi.
Güzel. Biz doksan verdik. Biz de doksan verdik.
Sıkıntı yok abi. Ayhan abi zaten tanıyoruz. İlgi abi var.
Selam.
Konuşup geldi.
Patron arıyor, bunu şey yaparız sonra.
Patronu meşgul atan abi.
Selam.
Seni tanıyalım.
Selamlar arkadaşlar. Ee, benim de
YouTube kanalım var. Orada projeler yapıyorum ve farklı projeler yapmaya çalışıyorum.
Kaç abonem var abi?
Benim yetmiş sekiz falan şu an, yetmiş sekiz K.
yetmiş dokuz olmuş olabilir yoldayken.
yetmiş dokuz olmuş.
Bayağı hızlı artıyor.
K'yı duyana kadar mutluydum.
Bu ara çok hızlı arttıysa seksen bile olmuş olabilir.
Dolar gibi hızlı hızlı.
<laughs> Aynen, dolara paralel artıyor.
Aynen öyle.
Peki o zaman.
Görüşürüz Furkan.
Son kamp videosunun üstünden birkaç video geçmiş olmasına rağmen ben yine bir kampa geldim ve arkamda efsane bir ekip var. Bu insanları tanıtacağım. Gerçekten burada çok güzel insanlar var. Onlarla beraber harika bir kamp yapacağız. Şu anda Sakarya Poyrazlar Gölü'ndeyiz. Size gölü de göstereceğim. Burada farklı etkinlikler de yapacağız. üç araba geldik ve deli gibi çadır var. Bence bu da güzel bir kamp olacak. Bu videoda kalın. YouTuber'lar kamp yapıyor zannediyorsunuz ama YouTuber'lar kamp yapmaz. YouTuber'lar hiçbir eğlenceyi tam manasıyla yaşayamazlar.
<laughs>
Onlar oturup insanları çekerler.
Abi doğaya geldik, hala kamera elimde, birilerinin peşinden koşuyorum ya, var mı böyle bir şey? YouTuber'lık İşte sonra diyorlar ki YouTuber'lık kolay iş.
Bizi kimse anlamıyor abi. Değil abi.
Hiç değil abi. Bak kapattım bunu şimdi. Gideceğim. Bir elimde poşet ağır, bir elimde kamera, böyle böyle gezeceğim şimdi.
Abi bir de eve gidince onlar dinleniyor. Biz bunu montajlayacağız.
Sorma. Bir gün keyif yapacağız. Üç gün video montajlayacağız. <laughs>
<laughs> O zaman abone olup beğenebilirler mi?
Abi aynen. Aşağıda kanal linkini, senin kanala zaten abone olsunlar yani. Bu videoyu izleyip de abone olmayan varsa artık zaten olmaz.
Eyvallah.
Yani bizim kanallarda koyarsan biz de aşağıdayız.
Tabii aşağı, şu an aşağıdalar.
<laughs> Eyvallah.
Aha bir Mercedes. Hiçbir Mercedes bana çarpmamıştı daha önce.
İyi kapatayım, telif yeme.
Abi YouTuber'ların Mercedes'i oluyormuş falan.
YouTube'da para çok.
Yine bir çadır kurma arifesi ve herkesin düşündüğü bir şey var. Yağmur. O yüzden bir tane ağacın altına şu anda yumulmuş durumdayız. En kenarda ben varım. Bu durumdan şikayetçi değilim çünkü gerçekten manzaram çok güzel. Yani bayağı iyi bir göl görüyorum. Burada Ayhan abi var ve robot tarifleri de burada gördüğünüz gibi.
Robot tarifleri. Onu diyen olmamıştı.
Robot.
Robotçu diyen olmuştu.
<laughs>
Arduino'cu diyen olmuştu.
Bu arada şaka maka bayağı yağıyor. Bak. Hop.
İyi adam dövülür bunlar.
Çin'den gelen palet de geldi.
Abi sen
Çin'den mi?
Çin'den geldi bu paletler. Bunlar.
Odunumuz bari Çin malı olmasa.
E, tabii canım yani dedim, o kadar adam geliyor, Türk'ten mi getireceğim dedim yani. Şeyleri bunlar götürür bayağı işimizi bizim.
bunları yakacağız. Tarihi açığın Çin'den gelen odunun arttığını bilseler ne kadar üzülürler biliyor musun?
Evet. Ama bunlar tam çöpe gidecekken kullanıyoruz.
Ne yapıyorsun lan?
Oo.
Ne yapıyorsun lan? Benim lan buranın kralı. Biraz önce şöyle bir şey kurduk. Çok ilginç oldu.
Ne diyoruz?
Kendini tanıtıyorsun abi. Gelecekten bahsediyorsun.
Şöyle slider gibi. Ee, ben İlge İpek. <laughs>
Başla abi.
Evet, ben İlge İpek. Ee, YouTube'da e, Do It Yourself projeler çekiyorum. Ee, bugün de arkadaşlarımla birlikte kampa geldim.
Merhabalar, ben Tarık Çayır. Çay Kahve İnsan adında bir YouTube kanalım var. Burada röportajlar yapıyorum. Hayata değer katan içerikler üretiyorum. Bugün eğlenceli bir kamp düşünüyoruz. Bakalım neler olacak.
Selamlar. Ben Ömer. Lezzetli Robot Tarifleri bir kanalım var. Ee, üretmek isteyen insanlar için elektronik ve yazılım videoları üretmeye çalışıyorum. Bugün de kampta işte hep beraber.
Merhaba, ben Emre Konca. Ardunio Haber YouTube kanalında içerik üretiyorum. Biraz önce Ömer'in bahsettiğine çok yakın tarzda içerikler üretiyorum. Elektronik mühendisliği, yazılım ve elektronik alanında.
Merhabalar. Ben Mert Kılıç. Mert Arduino and Do It Yourself adında bir kanalım var. Ee, biraz önce Emre'nin bahsettiği
<laughs> Biraz önce Emre'nin de Ömer olarak bahsettiği tarzda
videolar çekiyorum. Takip etmeyi unutmayın. En yüksek aboneli YouTuber'ım.
Evet. Söyle söyle globalimde.
Global, globalde çekiyorum. Ee, bir şeyler yapıyorum işte.
Şu an
Merhabalar, ben Aziz. Ee, Mert'in, Emre'nin, Ömer'in, İlge'nin, Furkan'ın, Ayhan'ın ve Tarık'ın videolarını izliyorum YouTube'da. <laughs> Ben Robotistan'dan Aziz. İşte o arkadaşların kullandığı malzemeleri biz satıyoruz. <laughs> Biz tedarik ediyoruz. Bu şekilde güzel bir gün arkadaşlar.
O zaman ben konuşayım. Ben Furkan Karaca. Kendi kendime içerikler üretiyorum. Do it yourself ne demek?
Do it yourself, e, çevrede bulduğun malzemelerle e, kendi istediğin bir projeyi gerçekleştirmek demek aslında. Yani o projeyi kendi kendine, kendi ortamında, kendi atölyende yapabilmen demek. Yani kendin yap, kendin üret gibi bir şey. E, ben de bu noktada hem gençlere ilham olabilmesi için hem de onların böyle farklı şeyleri görebilmesi için içerikler üretiyorum. E, bunların da faydası olduğunu düşünüyorum.
Zorlu bir kamp. Her şey ıslandı.
Evet,
Ateşi yaklaştırdığımız sandalye kurumaya başladı. Yağmur bayağı yağıyor. Biz ıslanmış bir kütüğü yakmaya çalışıyoruz şu an.
Biraz daha küçülteyim ama daha küçülmüyor ki yazık.
Çaysız olmayacağına karar verdik ve
Yok, yedi tane, sekiz.
çay almaya gitmeyeceğiz. Çaydanlığımız yok. Kampa geldik, çaydanlığımız yok. Aha köpek.
Çay çok önemli.
Abi kesinlikle. Benim elim ayağım titremeye başlar birazdan çay içemezsem.
Evet, çaydanlığımız geliyor. İlgi abi artık çaydanlık gözüyle bakacağım.
Bir de içinde sinek var.
Yıkarız, sıkıntı yok.
Aferin. <laughs> Oğlum bir dakika ya. Çapraz ateş tutmuş. Bak sineğe bak abi. Gel. Aa, arıymış. Neyse arı en azından temiz hayvan. Adam bir de şey diyor. Şurada var kardeş, oradan al diyor. Şey, <laughs> pandemiden dolayı arıyı kapatmış.
Bize çay gözüyle bakıyorsunuz değil mi?
Bulamadınız.
Bulduk.
Çok mu uzaktaydı?
Kaç lira verdik sence bir çaydanlığa? Söyle.
Boyutu ne kadar?
seksen beş lira.
Bu minik çaydanlıklardan hani masaya getiriyorlar ya.
Evet. kırk beş T L.
yirmi.
yirmi mi?
on beş ya da yirmi. altmış.
yüz mü?
Sen niye yirmi diyorsun? Sen niye altmış diyorsun? Abi hangi ülkelerde yaşıyorsunuz ya?
on beş liraya var ya.
yüz lira mı verdin?
elli beş.
O zaman söylüyorum. kırk beş mi vermiştik? beş verdik. Ve içinde bir hediyesi de var.
Ne?
Attın mı?
Attım attım orada.
Arı koymuş, arı koymuşlar.
Arı mı koymuşlar?
Hmm.
Arılı.
Arılı çaydanlık Ve adama demişiz ki hani bunda arı var, istemiyorsan git ileridekinden al falan demiş.
domates gibi yani.
Öyle mi?
Temizi, temizi elli lira dedi.
Ya ciddi olamaz.
Trollüyorsunuz ya.
Yo vallahi trollemiyoruz.
Böyle bir esnaflık olamaz ya.
Ya?
Yok öyle öyle gerçekten.
Nereden aldınız onu?
Zeynep Bakkal.
Zeynep Bakkal'dan mı aldınız?
Zeynep Bakkal hayatın hatasını yaptı şimdi. Bu kroluğunu binlerce insan izleyecek.
Erdal Bakkal'a Zeynep Bakkal diye.
Buradan herkes aşağı yorum olarak Zeynep Bakkal seni kınıyoruz yazabilir.
Zeynep Bakkal seni kınıyoruz.
Yalnız güzel detay bulunca kaçırmayan.
Aynen.
Hocam önde telefon millete saldırıyorsun sabahtan beri. Biz seni çekelim.
<laughs> İlk defa ben şu an videoda gözükmüş olabilirim ikinci defa sonra. Ne anlatayım abi, sonra anlatayım.
Hiçbir şey böyle geleceğim sadece.
Abi gelme üstüme, İstemiyorum.
<laughs>
Son günlerde o kadar çok waffle yedim ki waffle batağına düştüm bu arada. Yüzümde sivilce falan çıktı waffle yemek.
Kendin mi yapıyorsun, dışarıda mı yiyorsun?
Dışarıda yiyorum.
Evlenince daha beter oluyor abi. Ucuz Bir de kendin evde yapıyorsun.
Daha mı?
Ucuz oluyor. Kaç para yiyorsun?
yirmi üç.
Mesela ben evde yaptığım waffle yedi liraya falan mal ediyorum, mükemmel oluyor.
Bir de şöyle bir olay başladı bende. Çengelköy'e gidip lokma yiyorum ya. Böyle bir alış alışkanlık olabilir mi ya?
Ne sıktırıyorsun içine? Favorin hangisi?
Ee, şu beyazın adı neydi ya?
Ne? Beyaz çikolata mı?
Beyaz yani.
<laughs> White chocolate deme.
Ama onun bir adı var. Belçika çikolatası mı bir şey diyorlar ona lokmacıda.
Hmm.
Bir de ona para veriyorum. Gidiyorum Çengelköy'e Çınaraltı'na para veriyorum. Biraz da seni çekeyim dedi. Ben de ilk, ilk defa gözükeceğim. Tamam yeter abi. <laughs> Teşekkür ederim. Çok rahatsız oldum. Yani niye avlıyorsunuz? Hav hav. Ne var lan? Ne var? Oo, orada büyük olay var lan. Bak bak onu kovalıyor bak. Oo, orada çok büyük olay var. Bak bak mahvedecek onu abi bak. Bayağı kovalıyor.
Bak benim esprimi satıyorsun ama.
Şaka yapıyorsun. Şuna bak.
Yalnız böyle bir şey yok.
Hala kovalıyor. Resmen kendimi belgeselde gibi hissettim ya.
Sürekli ateş mi edecek? Niye oraya saklandınız?
Arabadan mikrofon alacağız abi.
Burada var mı göle girebileceğim bir yer?
Şur şurada garip bir olay sezdim.
Furkan bak bu senin için ha.
Vay be.
Senin kumandamız da burada. Bunu göstermiştik zaten.
Hı hı.
Şunu bağlayacağım şimdi. Şunu biraz... Gerçi o bir şey olmaz ya.
Şaka, çok iyi.
Şimdi şu da dönecek, onu bağlayacağım.
Şimdi şöyle bir soru sor gelecek. Bunları nereden öğrendin, ne mezunu?
Ben mekatronik mühendisi mezunuyum ama çocukluğumdan beri zaten böyle şeylerle uğraşıyordum. Her şeyi internetten öğrendim.
Vay be. Bu da üç D printer'dan çıkma.
Evet aynen, üç boyutlu yazıdan basılmadan.
Ayhan abi Aleyna Tilki dinlerken yollara koyulduk ve tekne denemeye gidiyoruz.
Abi aç sesi aç ya.
Ne?
Sesi aç ya.
Sesi mi? Telif yemek istemiyorum ya. Zaten deli gibi telif yiyorum. Her yerden telif yiyorum ya. Bu arada şaka maka bir yana e, İlge abinin kanalı için bir test yapmaya gidiyoruz ve bunun için göle gideceğiz. Gölde testimizi gerçekleştireceğiz.
Bekle bari düşersen
Burayı ya.
Bak
onu. Bir adım daha atarsan vururum.
Aynen, aynen fail army yapar.
Hayır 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 yapma yapma yapma.
Riskli hareketler.
Fail army atarız en kötü.
Heh, ona bas abi.
Bu mesela iyi.
Bak bu dayı biliyor ya doblocu.
Tamam ilk önce ama dur oğlum, açmadık daha.
Hayır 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 aman aman.
gidiyor doblocu.
Doblo gitti.
<laughs> Doblocu gidiyordu.
Aha. Aha da dayak geliyor.
Allah! Ya ne yapıyorsun? Getir onu.
<laughs> Şu an şey gibi ta- taş takmış gibi.
Abi yapma bunu ya.
Girmiş midir su sence?
Yok ya, o sudan çok şey olmaz.
Kumanda taş.
Ha, yazılımı değiştirdik ya.
Çok sokma tamam, motor ıslanmasın. Ha, bir daha yazılım atman lazım.
Aynen de ters kullanırız ya şimdilik.
Kullanabileceğim.
Oo.
Doldurmuş mu?
Hem de nasıl. Baksana orayı temizlememiz lazım.
Ben yine hala da fırlatma fikrinde.
Çıktı değil mi?
Bayağı çıktı.
O konuda ciddi misin sen ya?
Çok dolmuş ama ya.
Şu an sıkıntı ne?
Sıkıntı ağırlık merkezi. Ağırlık merkezini tam ayarlayamadık pillerden dolayı. Şimdi onu ayarlıyoruz. Kafası yoksa suyun içine dalıyordu. Şimdi suyun üstüne çıkartarak gidecek inşallah.
Mythbuster mıyız mübarek?
Öyle.
Hemen müdahale ediyoruz.
Bas gaza bas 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 bas.
Sanki daha hızlıydı. Sen videoyu hızlandırdın mı peki?
Biraz önce az daha batıyordu.
Abi korktum, gerçekten korktum ha.
İsteyen var mı?
Batarsa benim elimden olmasın.
İnelim mi? Abi tam ileri değil. Ortanın azıcık ilerisine ittir. O zaman full gazla gidiyor. Çok az, çok az abi, çok az.
Şöyle tık tatlı tatlı ittireceksin.
Batar.
Aynen. Biraz daha ver.
Batmayacaksa da ben de patlar. Zaten güzel bir kıyafet aldım.
Hı. Çok durdurma abi. İçine su dolar durdurursan. Aa oğlum arkada çünkü şey var. Hala bas burası.
Çok az bak.
Drone etrafımızda dönecek.
Aa,
Şu ağaçtan hesap edeme bak, çarpmasın.
Karda içine biraz su birikmiş ama durduğunda bak şuradan su girmiş hep. O yüzden içinde biraz su var ama tatlı su olduğu için elektronik devrede sıkıntı yok.
Nasıl tatlı su zarar vermiyor
Çek abi.
Yok, tuzlu su elektriği iletir.
Kaydediyor mu?
Tatlı su iletmez.
Allah Allah.
Evet aynen.
Yine bir miktar
Mesela bunu denize sürseydik ilk suda anında giderdi ama tatlı suda sıkıntı olmuyor.
Hı hı.
Biraz izolasyonunu iyileştirmek gerekiyor. Bir de çok ağır. Yani oradan şuraya kadar su dolduğu için buradan su giriyor.
Şöyle bir şeyin maliyeti ne kadar oldu?
Bunun maliyeti beş yüz altı yüzü buldu. Yani motoruydu, piliydi.
olmuş.
Kapat, kapat videoyu falan.
Kapatıyorum.
Aynen, kapat videoyu, tamam, ben de bir şey sandım.
Yorumlara...
Ama abi şunu da söylemek lazım. Bir R C tekne hobisi ne kadar normal?
Tabii canım.
beş yüz altı yüze bir R C tekne hobisi edinemezsin yani.
Tabii, tabii.
Ya düşün.
Bir de bunun avantajı ne biliyor musun? Cebine at şunu götür. O cinsle şey.
Evet, şu an cebimizde getirdik mesela.
Evet yani şöyle elinde şöyle tuttuğun anda her yere götürebilirsin.
Benim kırmızı tekneyi yapsam mesela onun bütçesi o
<laughs> Aa, tabii,
Su var mı?
anormal bir bütçe.
Ee...
Oo. Uh, oh.
Devrelerde bir problem oldu mu şimdi?
Tatlı su olduğu için sıkıntı yok abi. Yani gene sıkıntı tabii olmasa.
Tuzlu su olsaydı oksitlenebilir miydi?
Anında çalışmazdı.
Ağaçlar var.
Biz bakıyor muyuz ona, ne yapıyoruz?
Çarpacak galiba o.
Helal olsun sana be.
Basket.
Motorlardan gitmedi, spora aldı.
Ben dedikten sonra kafasını çevirdi. İdrak edemedi.
Oraya inme istersen.
İyi kurtardı.
Alayım mı? Alayım mı?
Herkes fark etti.
En önden Furkan gitmiş ha.
Furkan tam bir vlogger.
Tam ya, adam medyatik ya. Abi o güneş değil, ay ya.
Ay batımı o, gün batımı değil.
Ay çıkımı bence.
Ay çıkımı. Ay çıkımı.
Bence o çıkar.
Arkadaşlar şu an göremiyorum.
Ayhan abi ilk defa bir ay gördü. Abi burada Huawei olacaktı. Bak ben gör o zaman ne oluyor.
Ne işte.
Bir de flaşla çekeyim.
Kim o? Ayı aydınlatmaya çalışan kim abi?
Oğlum gece ne yağdı ya? Deli gibi yağdı. Oo, çadırım komple ıslak. Gözlerime bak ama gece çok uyuyamadım.
Ben de biraz zorlandım. Sürekli kıpırdanıyor ulan diyorum, Aziz mi değil mi?
Ben çok güzel uyudum ya.
<laughs> Bu nasıl bir camping life ya?
Ne?
Bu nasıl bir cool'luk ya? Sen ponçik bir kaplan mısın ya? <laughs> Bu ne ya?
Abi kampın olayı bu benim için. Sabah yarım saat.
Şunun battaniyeye bakar mısın ya?
Sadece sabah beş gibi falan uyandım. Hemen hepiniz uyanıktınız o ara.
Evet, kısa bir durum özetleyecek olursak herkes şu anda kalkıp Sakarya Bülent Börekçiliğe gidip orada börek yemek istiyor. Herkesin karnı acıkmış. Biz şimdi tuvalete gideceğiz. Yani bu kadar samimi bir vlog olmasına gerek var mıydı bilmiyorum ama e, gideceğiz ve döneceğiz, sonra toparlanırız. Merhaba. Yine Ayhan abim, yine ben ve ön koltuk. O zaman bu sefer sizi müzikle baş başa bırakmayacağım. Belki de güzel bir müzik koyarım, bilmiyorum. Açıklamalar kısmına sevdiğim bir müziği de bırakabilirim, onu da bilmiyorum. Şu an hiçbir şey bilmiyorum. Tek isteğim bayağı bir emek olan bu kanala. Çok emek var mı ya? Var bence ya. O zaman kanala abone olmayı unutmayın. Sizden ricam gelecekteki maceralarda beraber olabilmemiz, kanalın daha güçlü olması ve daha fazla enerji ihtiyacımın olması için kanala abone olmanız gerekiyor. Videoyu beğenirseniz de sevinirim. Beğeni rakamları arttıkça kanalın daha fazla insana ulaşması sağlanıyor. Eğer beğenirseniz de hakikaten beğenin yani. Açıklamalar kısmına diğer videoların linklerini de bırakacağım. Canınız sıkıldıkça izleyebilirsiniz. Eğlenceli bir kanal, eğlenceli videolar karşınıza çıkmaya çalışıyoruz. O zaman başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.